Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, yine bir ördek avı günümüzdeyiz. Güzel mührelerimizi attık. Şimdi suda harika bir avlaktayız ama akşam avı yapacağız arkadaşlar. Akşam bek avı. Gün batımından 1 saat sonrasına kadar olan süre içerisindeki ördek avımızı yapacağız. Irmaktayız. Bugün ırmak bayağı bir akıntılı. Onun için şöyle kenarlara attık mührelerimizi. Sevgili kardeşim, sevgili reisim Ramazan.
Herkese selam olsun.
Evet arkadaşlar, biraz erkenden geldik. Şöyle bir piknik yapalım dedik. Görüldüğü gibi masamızı hazırladık. <laughs> Arkadaşlar şöyle Karaçaydanlıkta çayımız, 3-5 parçada yiyeceğimiz kadar bir şeyler aldık. Evet, közümüz de işte biberimiz, sarımsağımız vesairemiz hazırlandı. Şimdi şu etlerimizi halledersek, evet, akşam kararmaya yakın değerli arkadaşlar, inşallah bakalım nasıl diyoruz. Bizim avımız her zaman sidik yarışından değil, nasipten ileri arkadaşlar. Nasip olmasa hiçbir şey olmaz. Kimseyle yarışma gibi bir şeyimiz yok. Zaten yarışacak halimiz de yok. Limitimiz neyse ona göre hareket edeceğiz. Bakalım nasip diyoruz. Olursa çekimlerimiz, şeylerimiz
Atacağız gelirse.
atacağız. Evet. Görüntülerimiz olursa yakalamaya çalışacağız arkadaşlar. Zannetmiyorum ama şeyden dolayı, yani hava kararmaya yakın olacağından dolayı çekim nasıl olur bilmiyorum ama bakalım. Görüşmek üzere. Ramazan'cığım
Herkese kolay gelsin.
var ol. Tülü! Şimdi millet sorar tülü nerede diye. Tülü neredesin? Tülü! Neredesin? Bak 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 bak, ta nerelerden gel. Gel. Gel buraya gel. Gel gel, kurtlar yer seni, gel. Kaybolma bir yere. Canavarlar yer. Gel buraya. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Bir bakalım, bir fikrini soralım. Ördekleri getirecek. Gel buraya tülü. Bak bak bak, nerede bu? İt oğlu it vay. He, tuvaletini yapıyormuş. Neyse, meşgul. <laughs> Bir soralım bakalım fikirlerini. Size gel bir buraya gel. Otur otur. Senin için diyorlar ki ördekler tüylü yakalayamaz diyorlar. Doğru mu oğlum? Doğru mu oğlum? Kızıyorsun değil mi oğlum? Kim söylediğini bilmiyorum yalnız. Doğru mu oğlum? Ördekleri yakalayamayacaksın oğlum. Yok mu oğlum? Ördekleri yakalayamıyorsun oğlum. Yok mu öyle bir kabiliyetin? Seviniyorsun yani. Ben yakalarım diyor. <laughs> Ha, ha, tülü, tülü, tülü. Nerede oğlum ördekler?
Ha, bu da size kapak olsun. <laughs> Değil mi oğlum? Hadi bakalım. <laughs> Ramazan, afiyet olsun kardeşim.
Sağ olasın abi.
Koş. Ha, otur oraya, otur. Otur, otur, otur oraya. Otur, bekle, bekle, bekle. Otur oraya. Acıktın mı? Aç mısın oğlum? Tülü. Şş. Acıktın mı lan? Tülü. Aç mısın? Yanaşma. Hayır. Şşt. Bekle orada. Yanaşma. Aç mısın değil misin? Onu söyle. Aç mısın oğlum? Aç mısın lan? Şşt. <laughs> Önce biz yiyecek, sonrası bekle. Sabırlı ol. Çok mu acıktın oğlum? La oğlum yüreğim dayanmıyor lan. Baba yüreğe dayanmıyor oğlum. Gel şuraya otur da sen de ye. Otur oraya. Otur, hayır. Otur şuraya. Adam gibi otur. Gel. Otur buraya, buraya, buraya. Otur, otur. Ha, bekle. Sana da yedireceğim. Yat oraya. Ha. Akıllı akıllı bekle. Tamam mı oğlum benim? Çok mu acıktın oğlum? Ha, anlaşıldı. Ne kadar açsın? Şu kadar mı, bu kadar mı? Ne kadar? Şu kadar mı, bu kadar mı? Bu kadar mı oğlum? Bu kadar mı oğlum? Bu kadar mı acıktın? Hadi. İşte hayır, hayır, yalaşma. Yürü, yalaş. Koş, tet. <laughs> Hemen hazır. Ben de senin, ben de senin, ben de senin, ben de senin tüylü. <laughs> Ben de senin. <laughs> Kandırıyorum ya, nasıl gibi. Yere git. Bulamadın mı? Tüylü. Yok ki zaten. <laughs> Yok. Tamam, sus, çene çoğaltma, tamam. Gel buraya gel, buraya, buraya gel, buraya. Buraya otur, otur. Otur bekle, ha yat orada, yat. Bekle, biz yemeğimizi yiyelim, sana da vereceğim. Tamam mı oğlum? Akıllı olun benim. Bekle. Tamam lan. Tamam lan. Tüylü. Ha, aferin sana. Akıllı aslan oğlum benim. Tüylerin yine çoğaldı biliyor musun? Şşt, hayır. Sırıtma. Tüylerin yine çoğaldı biliyor musun? Tüylü. Şşt, türkü söyleyecek mi? Helal oy oy oy. Hazır, hemen hazır. <laughs> Hemen hazır. Tamam tamam, yok. Şşt. Sofradayız, yemek yiyeceğiz. Ayıp. Ayıp ayıp oğlum. Şşt. Türkü söyler mi? Şşt. Akıllı çocuk. Bekle. Hadi kardeş biz başlayalım. Sen bekle, vereceğim sana tüylü. Evet değerli dostlar, sevgili arkadaşlar. Bugünkü ördek avımızda nasibimiz, otur oğlum. Buraya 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 buraya. Tüylü buraya gel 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 gel. Otur oğlum, otur oğlum, otur. Evet, bugünkü nasibimiz iki yeşil bir bozmuş. Yani derken hava kararmak üzereydi. Ramazancığım.
Abi güzel av geçti ya.
Evet.
Yani iyi de ördek geldi aslında.
Evet.
Ama biraz uzak gelen.
Nasip 3 taneymiş.
Nasıl 3 taneymiş.
He. 3 ördeğimizi aldık. Yeter abi. Evet dostlar. Bugünkü ördek avımız burada sona erdi.
Tüylü dediğimiz gibi ördeklerimizi aport etti suda. Aferin oğlum, bakın da.
Sağ olsun zaten yani yoksa gitti ördekler.
Abi köpek olmasa var ya biz bu işi biraz zor yaparız. Aferin oğlum benim.
Tabii tabii.